Kaynaktan beslendiğini göstermeye yeter. Yani ortada bir tiyatro var ve bu tiyatroya tüm dünyayı el birliğiyle oyuncu ediyorlar. Toplantıya ev sahipliği yapan adresin de kısaca üzerinde durmak gerekiyor. iki bin dörtte Amerika'da yapılan Abant toplantısına John Hopkins Üniversitesi S A I S bölümü ev sahipliği yaptı. S A I S, School of Advanced International Studies. Türkçesi Gelişmiş Uluslararası Çalışmalar Masası diye biliniyor. Abant toplantılarına ev sahipliği yapan S A I S'in şimdiki başkanı ünlü Francis Fukuyama. S A I S'in Fukuyama'dan önceki dekanı kim dersiniz? Sıkı durun. Amerika Savunma Bakan Yardımcısı Paul Wolfowitz. Yani bugün Amerika'yı Orta Doğu'ya getiren Bush'tan da güçlü denilen adam. İşte bu Wolfowitz tam yedi yıl boyunca S A I S'in dekanlığını yürütmüş. S A I S'e bütün olarak New Age, yani yeniden doğuş tarikatının siyasi kanadını oluşturan neokonların çöreklendiğini, S A I S'in bu insanların kontrolünde olduğunu notlarımıza ekleyelim ve ayrıntılara devam edelim. S A I S'in yılda iki defa yayınlanan bir dergisi var. S A I S Premier, dünya çapında ünlü ve prestiji olan bir dergi. Dergi iki bin bir yılından itibaren Fethullah Gülen'e övgüler dizen yazılar yayınlıyor. Danışma Kurulu Başkanı ise yine aynı adres, ünlü Paul Wolfowitz. S A I S'in şimdiki dekanı Fukuyama'ya gelince, Francis Fukuyama çok önemli bir teorisyen. C I A'ye teorik ve stratejik anlamda katkılar yaptığı biliniyor. Şöhretini tarihin sonu tezine borçlu. Fukuyama'ya göre tarihin sonu gelmiştir ve bütün halkların Batı medeniyetinin oluşturduğu evrensel tek bir dünyanın hakimiyetini kabul etmekten başka çaresi yoktur. Peki Francis Fukuyama'ya göre acaba bu tek merkezli evrensel dünyanın karşısında durabilecek tek güç hangisidir? Fukuyama kendi sorduğu soruya kendisi cevap veriyor. İslam. Yani Fukuyama'ya göre evrensel devlete giden yolda tek düşman kalmıştır, İslam. Ve Fethullah Gülen bugün İslam coğrafyasında ne yaşıyorsak sebebi ve sonucu olan bu Yahudi Hristiyan ittifakıyla el ele, kol kola diyalog toplantıları düzenliyor. Bugün Felluce'de, Ebu Garip cezaevinde, Musul'da, kısaca Irak'ta yaşanan katliamın ortaklarıyla aynı yola harç döküyor. Onların önünü açıyor, engelleri temizliyor. O nedenle Abant Washington'a taşınıyor. O nedenle Irak Savaşı'nın mimarları ve beyin kadrosuyla aynı masada buluşuluyor. O nedenle Fethullah Gülen'e Paul Wolfowitz övgüler diziyor.
İşte Abant Konsili ile başlayıp Washington'a bağlanan ve oradan da İslam coğrafyasının işgalinin önünü açan sürecin adı bu. Yani bir Fethullah Gülen ihaneti, bir Fethullah Gülen misyonu.
Fethullah Gülen ve Heybeliada Papaz Okulu.
Fethullah Gülen'in gayrimüslim çevrelerde kabul ve iltifat görmesinde Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılması konusunda gösterdiği samimi çalışmalar önemli rol oynamıştır. Gülen, Patrik Bartolomeos'la yaptığı daha ilk görüşmede kendisine yakın siyasi çevrelere bu konuyu çözmeleri, papaz okulunun açılması için elinden geleni yapmalarını tavsiye edeceğini deklare etmiştir. Bu söz gerçekten de yerine getirilmiş ve Patrik Bartolomeos bu konuda yaptığı çalışma ve gayretler nedeniyle Gülen'e bizzat teşekkür etmiştir.
Şunu söylemek istiyorum. Sayın hocamızla birbirimizi çok seviyoruz. Ve
Fethullah Gülen'in Vatikan'da Papa ile buluşmasından önce Kardinal Arenzi'nin ifade ettiği "siz bunları sadece konuşup anlatmıyor, aynı zamanda yaşıyorsunuz" iltifatının bir nedeni de herhalde bu olsa gerek. Yani Fethullah Gülen'in Heybeliada Papaz Okulu'nun açılması konusundaki azimkar gayretleri. Heybeliada Ruhban Okulu'nun papaz yetiştirilmesinin yanı sıra Patriğin ekümenik sıfatının Türkiye tarafından kabul edilmesi, devamında Vatikan benzeri Suriçi Ortodoks Devleti içinde özel bir anlam taşıdığını bilmiyoruz söylemeye gerek var mı? Kısaca papazların ikna edemediği siyasetçiyi, bürokratı Fethullah Gülen bizzat ikna etmiş. Gülen'e bu konuda yaptığı çalışmalardan dolayı bir övgüde Yahudi iş adamı Üzeyir Garih'ten geliyor. Tarih bir Eylül iki bin bir. Gülen'in kendi dergisi yani Aksiyon.
Fethullah Gülen'in Heybeliada'daki Ruhban Okulu'nun açılması konusunda devlet ricalinin daha anlayışlı olmasını istemesi, onun gönlündeki engin hoşgörünün ispatıdır.
Üzeyir Garih'in iltifat dolu cümleleri papasından patriğine kadar tüm Hristiyan dünyasının niçin Fethullah Gülen'i bu kadar çok sevdiklerini galiba fazlasıyla ortaya koyuyor. Düşünün ki halkın kendisini din adamı olarak gördüğü, öyle zannettiği bir insan siyasal anlamı da çok büyük olan papaz okulunun açılması için gayret sarf ediyor, elindeki türlü imkanları kullanarak siyasetçiyi, bürokratı ikna ediyor. Dünya tarihinde bir ilkle karşı karşıya olduğumuzun ve garabetin büyüklüğünün bilmiyoruz farkında mısınız? Tekrarlayalım. Fethullah Gülen cami açtırmıyor. Tarihi önemde bir papaz okulunun açılmasının önündeki engelleri temizliyor.
Şimdi Yahudi mezarlığında yatan Üzeyir Garih'in Fethullah aşkının da Cevşen sevgisinin de sebebi herhalde anlaşılmıştır. Tıpkı Vatikan'ın İstanbul temsilcisi Monsenyör Maroviç'in televizyon programlarına elinde cevşenle çıkıp Fethullah Gülen'e övgüler dizmesi gibi. Bu ne sevgi ah diyor ve ekliyoruz. Tabii ki Cevşen'i anlatacak, Kur'an-ı Kerim'i anlatacak hali yok ya.
Fethullah Gülen Moon Diyaloğu.
Fethullah Gülen'in Yahudi ve Hristiyanlarla yaşadığı aşk, ünlü Moon'la girdiği diyalogla da su yüzüne çıkmıştır. Moon, bilindiği gibi bir Hristiyan rahiptir ve Amerika'da Washington Post gibi çok etkili bir gazetede dahil olmak üzere medya patronluğu ve zenginliğiyle ünlüdür. Bir ünü daha vardır Rahip Moon'un, kendisini Mesih olarak ilan etmesi. C I A'nin kontrolünde olduğu bilinen Moon, dinler arası diyalog çalışmalarının da en etkin adreslerinden birisidir. Türkiye'de pek çok ilahiyatçı, siyasetçi ve iş adamına dolar üzerinden bol sıfırlı konferanslar verdirerek kendisine bağlayan Moon'la Fethullah Gülen'in özel bir dostluğu olmuştur. Kasım Gülek bu bağlantının en özel adresidir. Kasım Gülek bilindiği gibi C H P'ye de genel sekreterlik yapmış, zenginliğiyle ünlü bir siyasetçi ama Gülek'in bu sıfatlarının ötesinde asıl sıfatı Moon'un Türkiye temsilcisi olmasıdır. Fethullah Gülen deyim yerindeyse ilk kez Kasım Gülek'le Amerikan pazarına sürülmüştür. Mesela Gülen'in bugün kontrolünde olan medya kuruluşlarıyla Moon'un Amerika'daki medya imparatorluğu arasında birebir ilgi vardır. Zaman gazetesinin ilk matbaa tesislerini Moon'un medya kuruluşlarından alarak getiren, bu işi kotaran, bizzat Amerika'da takip eden kişi Kasım Gülek'tir. Bu koşullarda şunun tesadüf olup olmadığına da siz karar verin. Moon'un Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en büyük televizyon kuruluşlarından birisinin adı Samanyolu Televizyonu'dur. Son olarak şunu ekleyelim. Moon'un Türkiye temsilcisi Kasım Gülek ve Fethullah Gülen çok iyi dosttular. Soyadlarındaki tek harfle birbirinden ayrılan Gülen'in pek çok sıkıntısını C H P'li Gülek, siyasetteki özel ağırlığını kullanarak hatırlı dostları aracılığıyla bizzat gidermiştir. Mooncu Gülek'in cenaze